O halde bir sonraki bölüme geçelim, güçlü bir portföy ve kişisel marka oluşturma. Daha yeni başlıyorum, gerçekten kişisel bir markaya ihtiyacım var mı, diye düşünüyor olabilirsiniz. Cevap, evet, kesinlikle. Özellikle günümüz dünyasında, özellikle teknoloji ve yaratıcı endüstrilerde, çevrim içi varlığınız kapıları açabilir veya kapatabilir. İkna edici bir portföy neler yapabileceğinizi gösterir. Bu sizin dijital yeterlilik kanıtınızdır. Peki ya kişisel markanız? Hikayenizi böyle anlatabilirsiniz. İşte böyle hatırlanacaksınız. Oturumun bu bölümünde en iyi işinizi nasıl sergileyeceğiniz, çevrim içi varlığınızın sizi nasıl yansıtacağı ve işe yeni başlamış olsanız bile kalabalığın arasından nasıl sıyrılacağınız hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım.
Bu eğitim, A B tarafından finanse edilen CodeForFuture projesinin bir parçasıdır. Proje, Zient G M B H tarafından L dört Y Learning for Youth G M B H ve Seyhan Danişment Gazi Anadolu Lisesi işbirliğiyle koordine edilmektedir. Bu girişimden daha fazla programlama içeriği için bizi izlemeye devam edin. Daha fazla kaynak için lütfen açıklamadaki bağlantıyı takip edin.
Günümüzün dijital dünyasında kişisel markalaşmanın gücünden bahsedelim. Geçmişte, insanların ilk gördüğü şey özgeçmişiniz olabilirdi. Günümüzde çevrim içi varlığınız, yani LinkedIn profiliniz, portföyünüz, hatta GitHub profiliniz ilk izlenimi şekillendiriyor. Özellikle teknoloji sektöründe kişisel markalaşma kariyer gelişiminde önemli rol oynuyor. Sadece programlama becerilerinizi sergilemekten ibaret değil. Hikayenizi özgün ve profesyonel bir şekilde anlatmakla ilgili. Başkalarının, işverenlerinizin, meslektaşlarınızın ve akranlarınızın, sizin kim olduğunuzu, neler yapabileceğinizi ve neye önem verdiğinizi anlamasını istersiniz. Programcılığa gönül verenler için bu, hem teknik yönünüzü hem de kişiliğinizi yansıtan bir marka oluşturmak anlamına geliyor. Önemli olan kalabalığın arasından sıyrılmak sadece bir geliştirici olarak değil, aynı zamanda hatırlanacak biri olarak. Bu oturumda, güçlü bir kişisel markanın ve iyi oluşturulmuş bir portföyün yeni fırsatlar yaratabileceğini, güvenilirlik oluşturabileceğini ve uzun vadeli kariyer hedeflerinizi nasıl destekleyebileceğini inceleyeceğiz. Şimdi, ilgi çekici bir programlama portföyünün nasıl oluşturulacağına bakalım. Yapboz parçası: öncelikle programlama dillerini öğrenin ve bu dillerde uzmanlaşın. Tüm dilleri aynı anda öğrenmeye çalışmayın. Kariyer hedeflerinizle örtüşenlere odaklanın. Örneğin, web geliştirme yapıyorsanız H T M L, C S S, JavaScript ve belki de React gibi bir framework ile başlayın.
Eğer veri bilimine daha çok ilgi duyuyorsanız Python sizin en iyi dostunuzdur. Amacımız, yeteneklerinize güvenmenizi sağlayacak sağlam bir temel oluşturmaktır. Çekiç ve somun anahtarı sonraki, portföyünüzü ayarlayın. Portföyünüze sadece birkaç proje koymanız yeterli değildir. İşverenlerin veya ortakların ne aradığını düşünün. Sorunları nasıl çözdüğünüzü, hangi araç veya teknolojileri kullandığınızı ve çalışmalarınızın nasıl bir etki yarattığını gösterin. Bunu net, odaklanmış ve hedeflediğiniz iş veya müşteri türüne göre uyarlanmış hale getirin. Parıldayan yıldız ve son olarak en iyi çalışmanızı sunun. Her zaman nicelikten ziyade nitelik. En güçlü yeteneklerinizi öne çıkaran projeleri seçin. Örneğin, verilerle ilgileniyorsanız, büyük veri kümeleriyle nasıl çalıştığınızı, makine öğrenimini nasıl uyguladığınızı veya yararlı görselleştirmeler oluşturduğunuzu gösterin. Sizi farklı kılan ve yeteneklerinizi ön plana çıkaran her şeyden bahsetmek faydalı olacaktır. El sallama kısaca, etkileyici bir portföy, ne bildiğinizi, bunları nasıl uyguladığınızı ve neden önemli olduğunu gösterir. Bu nedenle, neleri dahil edeceğinizi dikkatlice düşünün ve başkalarının güçlü yönlerinizi fark etmesini kolaylaştırın. Güçlü portföyünüzü üç önemli ipucuyla daha da güçlendirelim. Beyin birincisi, detaylı açıklamalar ekleyin. Sadece ne inşa ettiğinizi göstermeyin, aynı zamanda onu nasıl inşa ettiğinizi de açıklayın. Kullandığınız araçlardan, karşılaştığınız zorluklardan ve bunları nasıl çözdüğünüzden bahsedin. Bu, başkalarının sizin düşünme biçiminizi ve problem çözme becerilerinizi anlamasını sağlar. Önemli olan sadece ne yaptığınız değil, nasıl düşündüğünüzdür. Zafer Kupası sonraki yarışmalara katılın. Hackathonlara katılmak, programlama yarışmaları düzenlemek veya açık kaynaklı projelere katkıda bulunmak kalabalığın arasından sıyrılmanın harika yollarıdır. Bir geliştirici olarak proaktif olduğunuzu, öğrenmeye istekli olduğunuzu ve kendinizi daha da geliştirmek istediğinizi gösteriyorsunuz. Bu aynı zamanda portföyünüze yeni projeler ve deneyimler de kazandıracaktır. Saat yönünün tersinde dönen oklar ve son olarak güncel kalın. Portföyünüz sizinle birlikte büyümeli. Yeni projeleri tamamladığınızda veya yeni beceriler öğrendiğinizde web sitenizi veya profilinizi güncellemek için zaman ayırın. Güncelliğini yitirmiş bir portföy, aslında öyle olmasa bile öğrenmeyi bıraktığınız izlenimini verebilir. Bu yüzden portföyünüzü güncel tutun. Raptiye kısaca, çalışmanızı anlatın, zorlukları kabul edin ve portföyünüzü canlı tutun. Birisinin sizi işe alıp almamaya veya sizinle çalışmaya karar vermesi sırasında bu basit adımlar büyük fark yaratabilir.
Portföylerden bahsettiğimize göre, şimdi kişisel markalaşmaya odaklanalım, özellikle de programlama dünyasında kimliğinizi nasıl şekillendireceğinize. Sola dönük büyüteç öncelikle kendinize bir yer bulun. Bu, en çok neyin ilginizi çektiğini ve güçlü yönlerinizin nerede olduğunu bulmak anlamına gelir. Ön yüz tasarımı, arka yüz geliştirme, mobil uygulamalar veya veri bilimiyle ilgileniyor musunuz? Bunu öğrendikten sonra, ileriki eğitiminizi ve iş arayışınızı buna göre şekillendirebilirsiniz. Bu, markanıza daha net ve tutarlı bir karakter kazandırır. Makbuz sonraki, biyografi oluşturun. Biyografiniz küçük bir asansör konuşması gibi. Kısaca kim olduğunuzu, ne yaptığınızı ve sizi eşsiz kılan şeyin ne olduğunu açıklamalısınız. Kısa ama anlamlı tutun. Yeteneklerinizi, ilgi alanlarınızı ve deneyimlerinizden bahsedin. Ve geliştikçe bunu güncellemeyi unutmayın, bu, kariyerinizin yaşayan bir özetidir. Meridyenli yerküre ve son olarak çevrim içi bir varlık oluşturun. İster LinkedIn, ister GitHub, hatta kişisel bir web sitesi olsun, profillerinizin kim olduğunuzu ve nereye gittiğinizi yansıttığından emin olun. Güçlü bir çevrim içi varlık, ağ kurmanıza, iş fırsatları bulmanıza ve dünyaya ne üzerinde çalıştığınızı göstermenize yardımcı olur. Hedefin merkezi kısaca, kişisel markanız, başkalarının sizi bir geliştirici olarak anlamalarına ve gelecek planlarınızı takip etmelerine yardımcı olur. Ve bu bölümün ilk kısmını tamamladık. Umarım şimdiye kadar faydalı bulmuşsunuzdur. Ama henüz bitmedi, keşfedilecek daha çok şey var. Bir sonraki bölümde daha derinlere dalmaya devam edeceğiz. Bu yüzden mutlaka göz atın. Orada görüşmek üzere.